Arkadaşlar hoş geldiniz. İkinci haftasındayız. Bacak ve kalça çalışıyoruz. Çok sıkı şeklinde. Bugün yanacaklar, ben size söyleyeyim. Abone olmayı unutmayın ve başlıyoruz. Arkadaşlar bu bacaklar, kalçanız yanacak. Bizim konumuz bugün bu. 10 dakika yaklaşık beraberiz. Ben size ilk hareketi göstereceğim. Onunla zaten ısınmaya başlayacağız. Tabii ki siz başka bir ısınma videomu önceden yapabilirsiniz. İp de atlayabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ama benimle beraber şimdi başlamak istiyorsanız o zaman sizin ayaklarınız omuz genişliğinde aşağı inip hep karşıya bakarak iniyorsunuz ve kollarınızı yukarı alarak kalkıyorsunuz. Tamam. Hareket bu. Ben de hani böyle yaklaşık 10 dakika tutalım diye buraya start'a basıyorum ve başladık arkadaşlar. İndik, kalktık. İniyoruz, iyice kalkıyoruz. Kollarınızı mutlaka kullanın. 3 oldu. 4. Yavaş ısınmaya başlıyoruz. 5. Bacak en büyük kas grubu, o yüzden ne zaman kullanırsınız hemen ısınmaya bir de yorulmaya başlarsınız. <laughs> 8 oldu. 9, 10, 2 tane daha. 11 ve 12. Çok güzel. Şimdi ikinci harekete geçiyoruz. Ben yan taraftan göstereceğim size. Sol ayakla kocaman bir adım geri atıyorsunuz. Sizin sağdaki diziniz fazla öne gelmesin. Şimdi hop, hop, 3, 4. Öyle devam edeceğiz ve şimdiden benim bacağım yanmaya başladı. Ağlamayacağız, beraber yapıyoruz. <laughs> Şimdi hadi açıyoruz. Kocaman bir adım. Sol ayağınızla geri atıyorsunuz. Kontrol edin, fazla öne gelmeyin. Sizin kollarınız önde ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hem bacak hem kalça yanıyor. Şimdi tabii ki aynısını öbür tarafta da yapacağız. Siz sağ bacakla kocaman bir adım attınız. Kontrol ediyorsunuz, okey. Denge kurmak için kollarınız önde ve 1, 2, 3, 4. Karşıya bakın. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yorulduk mu? Evet, kesinlikle. Harika. Şimdi biz buraya geldik. Biraz daha kompleks bir hareket. Sağ tarafa geliyorsunuz. Çok çok da inmeyin. Çünkü şimdi ne yapacağız? Sağdaki ayağınız soldaki elinize dokunacak. Şöyle oluyor. Bir. Şimdi arkaya aynısı. Hani biz hep aslında bir side lunge'a iniyoruz. Tamam mı? İç bacak çalışıyor. Hissedeceksiniz. <laughs> Hadi başlayalım mı? Hazır mısınız? Sizi bekliyorum. Hadi. Ön, indik, arka. Tekrarlıyoruz. Devam edeceğiz. Sonra öbür bacağa geçeceğiz. Okey? Hadi. İkinci tekrara girdik bile. Ve 3. Ve 4. İyice inin. Ve 5. Ve son. 6. Bir de arkaya. Hoppala. Şimdi <laughs> öbür taraf. Buradayız. Önce ön taraf, arka taraf. Tamam mı? Hazır mıyız? 1 ve 2, 3. Zor bir hareket. 4 ve 5 ve son. Hani gerçekten yanıyor bu bacaklar. Şimdi biraz daha hareketli bir şey yapacağız. Burpees. Belki hatırlıyorsunuz. Yağ yakma haftasında yapmıştık. Şimdi eliniz yerde. Geri atlıyorsunuz ve kalkıyorsunuz zıplayarak. Burpee bu. Okey. Hadi bir 10 tane yapıyoruz beraber. Hazır mıyız? Nefes nefes kalacağız. Hadi. 1, fırlayın. 2, 3, 4, bırakmayın. 5, 6, 7, 8, Ben de yoruldum. Devam ediyoruz. 9. Çok yorucu. <laughs> Ama çok iyi yaptınız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Yavaş yavaş <laughs> nefes alalım. Şimdi plank pozisyondayım. Sağ, sol, kalktım. Squat yaptım. Yeniden plank pozisyona dönüyorum. Siz hissediyor musunuz? Böyle zıplayınca gerçekten hani kalbimiz o kadar hızlı çalışmaya başlıyor ki. Bu HIIT antrenman, hatırlıyorsunuz, ve feci kalori yaktırıyor. Hadi biz ama şimdi plank squat. Biraz daha sakin, okey? Hadi geldik plank'a. Sağ, sol, yavaş kalktık. Squat'u yaptık ve döndük plank'a. 2. Harika. Hadi bakalım. Üçüncü hareketi geçtik bile. Harika. Hadi 4. Sakin sakin. Bu kolay burpee'ye göre. <laughs> Ve 5. İyice oturun. Ve 6. 2 tane daha istiyorum. Kalktık. İyice oturduk. Döndük. Son. Hadi. Oturun. Çok iyi. Hissediyorsunuz değil mi? Gerçekten yanıyor. <laughs> Şimdi şunu yapacağız. Lunge ve reach. Okay. Bu ne demek? Bu defa kocaman bir adım. Öne doğru atıyorum. Şu. İndiğimde kollarımı kullanıyorum ve dönüyorum. Şimdi yavaş gösterirken biraz zor oluyor. Ama beraber biraz daha hızlı yaptığımızda gayet kolay. <laughs> Bacak ve kalça. Hadi bakalım, ben de size söyleyeyim ne kadar çalıştığımızı. Oo, çok az zamanımız da kaldı. Hadi. Bir. Öne doğru. 1 ve 2 3 4. Denge kurmak zor. 5 6 7, 8, 9, 10. İki tane daha. 1 ve 2. Çok iyi. Şimdi iki tane daha istiyorum. Sumo squat'a indik. Şimdi sağ, sol. Bu kadar. Ama yanacak bu bacaklar. Hissedeceksiniz. Siz ellerinizi buraya koyun. Kaslar nasıl çalıştığını anlayacaksınız. Hadi biz başladık. 1, 2, 3, iyice inin, oturun. Ve 5, 6, 7, 8, 9, 10, iki tane. 11, hiç kalkmıyoruz. 12. Yavaş yavaş. Süper. Ben şimdi alarmı kapatıyorum. Çünkü son bir hareketimiz olacak. Gösteriyorum. Squat yapıyoruz. Reach ile, yani kollarımızı da kullanıyoruz. Bu. 1. Hazır mıyız? Hadi başlayalım. Kollarınız yukarıda. İyice oturun. 2 oldu. 3. Favorimiz squat. 4. 5. 6. 7. Hadi bitiyor. 8. 9. 10. İki tane. 11. 12. Çok güzel bir antrenman yaptınız ve ben sizin yorumlarınızı da öğrenmek istiyorum. Yandınız mı? Çünkü ben gerçekten yandım. Eminim ki siz de öyle. Esnemek hareketleri yapmak istiyorsanız buyurun. Ya da biraz daha iç bacak çalışayım dersiniz. Burada çok tavsiye ediyorum. Biz yarın görüşmek üzere.